Boyacı bunu çıkarmış. Ön tarafından da geçecek.
Özellikle son iki yıldır artan bir ayı nüfusu mu diyelim artık ya da ayıların küresel iklim değişikliğine bağlı olarak ormanlarda yiyecek içecek bulamamasından kaynaklı olarak aşırı büyük arı kovanlarımıza dadanmasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ki hatta son birkaç gündür de artık ilçe merkezlerine kadar indiğini görmekteyiz. Son belki on beş yirmi gün içerisinde Kastamonu'da tespit edebildiğimiz kadarıyla yaklaşık olarak iki yüz tane kovanimiz, kolonimizi ayılara kaptırdık. Bunun yaklaşık olarak değeri bugün itibariyle belki bir milyon civarında bir üretim bir değeri var ve bunun önümüzdeki seneki üretim kaybıyla beraber çok çok daha yüksek ki bizim tespit edebildiğimiz rakam iki yüz civarında. Belki tespit edebildiğimiz rakamla beraber bu rakam dört yüz beş yüzleri bulmakta ya da bu şekilde ayı saldırıları devam ederse çok çok daha büyük meblağlara yol açabilmek, yol açabilecektir. Özellikle bu konuda yetkililerden biz gerekli desteği istiyoruz. Daha önceki yıllarda biz Kastamonu'da da yine insanlara saldırmasını, mezarlıklara saldırmasını gibi durumları gördük. Artık değişen küresel iklim değişikliğiyle beraber belki aylarda bunu çok bilmiyorum ama kış uykusu dönemi de olmuyor ya da olmayacak. Çünkü yeteri kadar beslenemediği için hayvan kış uykusuna da yatamayacak. Bölgede artık arıcılığı yapılmaz bir hale getirecekler. Bazı üreticilerimiz kendince önlemler almakta, elektrikli çit kurmakta ama küçük çaplı yapan ya da çok fazla arısı olan bazı üreticilerimiz de evlerin bahçelerinde, kapıların önlerinde bu arılara bakmakta ve artık kapıların önlerine kadar bu ayılar gelmekte. İnsanlar korkudan dışarıya bile çıkamıyorlar. Bununla ilgili arıcılarımız adına ben özellikle Doğa Koruma ve Milli Parkların konuyla ilgili bir önlem almasını, dediğimiz gibi ya ormanlık alanlara ayıların tüketebileceği yiyeceklerin bırakılmasını ya da dediğimiz gibi ayı popülasyonunun belli bir kontrol altına alınması bekliyoruz.
Normalde ayılar e, arı kolonilerine çok aşırı saldırmak istemezler. Çünkü yerken işte göz bebekleridir, burun uçlarıdır, yani hassas noktalarına arılar saldırmakta. Sonuçta bir mücadele vermekte onlar da. E, aç kalmadığı sürece çok bizim arı kolonilerimize saldırdığını biz görmedik. Önceki yıllarda da ayı saldırıları oluyordu ama çok nadirdi. Bir iki taneydi ve genelde bu basına bile yansımıyordu. Hani çok küçük çaplı. Özellikle aç kaldığı zaman e, artık ayılar başka yiyecek bir şey bulamadığı için yoğunlukla bizim arı kolonilerimize saldırmaya başladı.
Ayılar son zamanlarda özellikle iklim değişikliğinin getirmiş olduğu problemlerden kaynaklı olarak yiyecek sıkıntısı çekiyorlar. Yiyecek bulmakta çok zorlanıyorlar. Normalde besin diyetlerinde olmadı, olmayan ya da ana besin olarak tüketmeyeceği bal gibi ürünleri dahi fazlasıyla tüketiyorlar. Normalde hayvanlar işte bunlar hepçil hayvanlar olarak geçiyorlar. Hem et hem de otçul yani meyve besinleriyle tüketen hayvanlar. Fakat bu bağlamda ana besin olarak tüketmeyeceği şeyleri de tüketmeye başladılar. Hatta bu agresiflik kendi yapılarına da vurmuş durumda. Hayvanlar artık bu çok geziyorlar. Çok gezdikleri için insan yaban hayat çatışması çok fazla yaşamaya başladılar. Ve bu aslında bu durum bizi hayvan, hayvanlarla, ayılarla daha fazla karşılaşmaya doğru itiyor. Kış uykusuna geçme durumları bu hayvanların birazcık gecikti. Neredeyse hiç uyumuyorlar. Çünkü havalar ya çok ılıman geçiyor ya da birdenbire soğuyor. Hayvanlar hormonlarını ve kendilerini o anlamda dengeleyemeyebiliyorlar. Bu bağlamda da psikolojileri etkilenmiş durumda ve stres kaynakları daha fazla. Bu yüzden dolayı da hayvanların insan ve yaban hayatı çatışması daha fazla oluyor. Halkımız bu bağlamda ayılarla karşılaşmadan önce en azından ormanlar, ormanda gezerken eğer bir sürüleri varsa köpeklerle beraber gezmelerini tavsiye edebiliriz. Ee, özellikle ayılar sesten korkan canlılar. Yaban hayvanların aslında hemen hemen hepsi sesten korkarlar. Bu bağlamda ses yapılmasını, doğada gezerken sürpriz karşılaşmadan uzak kalınmasını tavsiye edebiliriz.